Yapay zeka dünyasında bu hafta neler oldu? Nvidia, OpenAI, Meta, Google ve daha fazlası sahnede. Hazırsanız başlıyoruz. Bu hafta dev ortaklıklar ve yatırımlar gündemde. Nvidia, OpenAI'ya tam 100 milyar dolarlık yatırım yapıyor. Bu anlaşmayla birlikte en az 10 gigawattlık yeni nesil veri merkezleri geliyor. OpenAI'nin Jony Ive'la geliştirdiği akıllı cihazlar 2026'da hazır olabilir. Gözlükler, ses kaydediciler, ekransız hoparlörler yolda. Öte yandan Microsoft, Copilot'a OpenAI'nin rakibi Anthropic modellerini entegre ediyor. Claude Opus 4.1 ve Sonnet 4 artık Copilot'ta. Yapay zekada küresel rekabet hız kesmiyor. Çin merkezli devler sahaya kendi süper modelleriyle çıkarak ABD'den rol çalıyor. Alibaba, Nvidia işbirliğiyle bulut platformuna fiziksel yapay zeka yazılımı entegre etti. Alibaba'nın yeni modeli Qwen 3 Omni, metin, görsel, ses ve videoyu aynı anda işliyor. Model, GPT-4o ve Gemini 2.5 Flash gibi modelleri 36 testin 22'sine geçti. Gerçekçi 3D yüz animasyonları artık herkesin erişimine açık. Nvidia, 3D avatarların yüz ifadelerini sese göre senkronize eden Audio to Face aracını açık kaynak yaptı. Gelen kutunuzdan akşamları izlediğiniz diziye kadar yapay zeka artık dijital hayatın görünmez asistanı. OpenAI'nin ChatGPT Pulse özelliği sabah özetlerini artık kişiselleştiriyor. Ancak şimdilik ayda 200 dolar olan Pro kullanıcılarına özel. Google ise Gemini'yi Google TV'ye getiriyor. Artık diziler öneriliyor, tarifler anlatılıyor. Google ayrıca Mixboard ile yapay zeka destekli fikir panosu tasarımını kolaylaştırıyor. Google'a meydan okuyan Perplexity, Max abonelerine özel yeni Email Assistant'ı tanıttı. Bu asistan e-postaları düzenliyor, yanıtlıyor ve toplantı planlıyor. Bu esnada Meta, yapay zeka ile üretilen video akışı Vibes'ı duyurdu. İçerikler tamamen yapay zeka ile yaratılıyor ve remix yapmak serbest. Yapay zeka sadece teknoloji devlerinin değil, artık devletlerin de ajandasında. Türkiye'de Adalet Bakanlığı içinde Yapay Zeka Şube Müdürlüğü kuruldu. ABD'de ise Google, OpenAI ve Meta gibi şirketler kamu anlaşmalarıyla rekabeti kızıştırıyor. Bu hafta xAI, Grok'u ABD devletine sadece 42 sent karşılığında sunarak rekabette yeni bir sayfa açtı. Girişim dünyası da boş durmuyor. Bir haftada yüz milyonlarca dolarlık yeni yatırım turu tamamlandı. Distill AI, 1.8 milyar dolar değerlemeyle 175 milyon dolar yatırım aldı. Auterion 130 milyon dolar, Cohere ise 100 milyon dolarlık ek yatırım aldı. Juicebox, işe alımda yapay zeka kullanımı için 30 milyon dolar topladı. Şehir planlamasını yapay zekaya emanet eden EcoTwin AI ise 8 milyon dolar yatırım aldı. Bu esnada Intel, Apple ile yatırım görüşmeleri yürütüyor. Yapay zeka alanında öne çıkan gelişmeleri sizlerle paylaştık. Bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.